Daha ilk kazmayı vurmadan biliyorduk ne kadar büyük bir işe başladığımızı. Hem İstanbul Boğazı'nın altından tünel kazacaksın, hem iki katlı tünel yapıp arabaların geçişini sağlayacaksın. Hem de bunu hızlıca yapıp Türkiye'nin hizmetine sunacaksın. Zordu ama bu işi de başaracağımızı biliyorduk. Yavaş yavaş ilerledik. Çünkü yıllardır hayal edileni ya biz yapacaktık ya da hep hayal olarak kalacaktı. Bu hayal gerçekleşmeliydi. Başarmak için inancımız tamdı. Ve nihayet iki kıta denizin yüz altı metre altından tünelle birbirine bağlandı. Avrasya Tüneli açılıyor, iki kıtayı birbirine bağlayan dünyanın en derinden geçen karayolu tüneli hizmete giriyor. Türkiye'nin yeni geçiş rotası Avrasya Tüneli oluyor, iki kıta arası geçiş süresi arabayla denizin altından beş dakikaya iniyor. Çevreci, iki katlı, iki şerit gidiş, iki şerit geliş, tek tünel. dört milyar liralık dev yatırım. Avrasya Tüneli. Dünyaya ilham, Türkiye'ye armağan olsun.